Hangi partilisin? Kimi destekliyorsun?
Ben mi? Ben AK Partiliyim.
Peki AK Parti'nin simgesini biliyor musun? Bu RABİA işareti yapıyorlar hani.
RABİA ne abi, ampul değil mi?
Böyle yapıyorlar ya hani. Seçimlerde böyle böyle yapıyorlar ya mitinglerde.
Ha bu şekil ha.
Bunun anlamı ne?
Dört.
Ne işte dört? Ne?
Parmak dört.
Tam ne ama yani? Bu dördü niye ya? Niye üç değil o zaman?
Abi demek ki adamlar dört istemiş, üç yapmamışlar.
Tam niye ama niye dört? Tamam bak.
Al.
Niye? Niye üç değil bir değil de dört diyor yani onu soruyor ha.
Ne yapıyorsun dayı?
Dilsiz oğlum adam, dilsiz, dilsiz.
Ha.
Dilsiz oğlum adam, dalga geçme. Diyor yani niye diyor böyle yani onu anlatmaya çalışıyor.
Abi
Benim sorduğum soruyu soruyor.
anlıyorum oğlum, anlıyorum, bir durun ya.
Ne, ne anlamı?
Abi niye dört bence biliyor musun?
Tamam ampulü sorayım o zaman. Tamam madem ampul biliyorsun ampulü sorayım o zaman sana. Ampulün anlamı ne o zaman onu söyle.
He ampul aydınlatıyor.
Aydınlandın mı sen peki?
Ben de ben şu an aydın değilim ya.
Daha ampul girmedi. Şey, ampulü şey görmedin mi?
Gir.
Ampulü görmedin mi? Pardon.
Abi ayıp oluyor.
Dilim sürçtü oğlum, dilim sürçtü. Ampulü görmedin mi diyecektim. Pardon.
Ampulü görüyorum abi.
Ampulü gördüysen nasıl aydınlanmadın?
Abi şöyle bir şey var bak. Benim evimdeki ampul yanıyor ama buralardaki ampul yanmıyor.
AK Parti'yi destekliyorum ama e, o da çok fazla insan getirdi.
Hı hı.
Çok karıştık.
Yok. Şey yapmıyorum. Ben sadece soruyorum hangi parti destekliyorsun?
Ha.
Şunun için soracağım. Ee, AK Parti'nin biliyorsunuz bir e, şeyi var, bir simgesi var.
Hı hı.
AMPUL simgesi var.
Evet.
Mitinglerde de sürekli RABİA işareti yapılıyor biliyorsunuz. Bu RABİA işaretinin manasını soruyoruz biliyor musunuz?
Evet. RABİA. Bu şey değil mi? Ee, RABİA.
Kameramız bu tarafta.
Bu kiliseyle alakalı. E, ben pek anlamıyorum böyle şeylerden. Anladınız mı? Elhamdülillah.
Mitinglere gittiniz mi?
Yok.
Mitinglere gitmedim.
Yok.
Cumhurbaşkanımız sürekli yapıyor. Mitinglerde yapıyor.
Hmm, anladım.
Gösterilerde yapıyor. Bu dört işareti yapıyor. Dört parmak işareti yapıyor.
Ha.
RABİA işareti.
Aa, o öyle mi oluyormuş? RABİA işareti mi oluyormuş?
RABİA işareti deniyor ona, evet.
Ha, onu daha ilk defa duydum burada. Çok ilginç. <chuckles>
Ya bu anlamı nedir? Bu işaretin anlamı nedir yani? Sizce niye yaptığını düşünüyorsunuz? Tam onu bilmiyorsunuz.
Onu bilmiyorum ama hiç böyle bir derinlik olduğunu düşünmüyordum yani.
Partinin simgesini sorayım o zaman. Ampulü sorayım.
Bu şeyin işaretin altında bir derinlik olduğunu hiç düşünmedim.
Anladım.
Kafam karıştı şu an.
Ampulün anlamını biliyor musunuz? Ee, parti.
Ya ışık demek, e, aydınlık demek, gelecek demek, parlaklık demek, ampul yani güzel bir şey, görüntü.
Peki siz gelecekte bir ışık görüyor musunuz?
Vallahi biz bu kadar karıştığımız için kafam çok karışık. Yani görüyorsun, yani gelecekte ışık.
Var mı gelecekte ışık?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Sadece Allah bize yardım etsin yeter. Başka hiçbir şey demiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin yani.
Yani oyu AK Parti'ye verip yardımı Allah'tan mı istiyoruz?
E, e, yo ben hiçbir partiye oy vermek istemiyorum şu an. Hiçbirisini beğenmiyorum. Hiçbirisini. Yani doğru düşünebileceğim, bak bu da doğru dediğim hiçbir şey yolunda gitmiyor şu an. O yüzden e, hiçbir partiyi desteklemiyorum. AK Parti'yi destekliyorum. Fakat destekledim de ben normalde Bahçeliciyim. Fakat şu an kafam çok karışık. Hadi daha yeni duydum o dediğiniz işareti. Gerçekten.
Şu hale baksanıza, Türkiye'nin haline. Battık gidiyoruz.
Yani insanlar her şeye muhtaç ya. Böyle bir şey yok. Bir tane bugün sandviç yedim, kaç lira? yüz beş lira.
Kaç lira? yüz beş lira bir sandviç.
Evet, peynir, domates ve salatalık içinde yüz beş lira. Böyle bir dünya yok yani.
Öyle dediğin zaman da diyorlar ki işte yemesin, o zaman evinde yeseydiniz diyorlar.
Ha oldu, ölelim.
Suyu da evinde için diyorlar.
Ha ölelim o zaman.
Dışarıda su içmeyin diyorlar.
Niye yaşıyoruz ki?
Bilmiyorum, öyle söylüyorlar. Niye böyle savunuyorlar ben de anlamıyorum.
Ha, ama onlar yirmi tane arabayla cuma namazına geliyor. Onu ne yapacağız?
yirmi mi?
Yani az söylüyorum ben. Ben az söylüyorum.
Ya en az otuz beş kırk.
Ya ben az söylüyorum yani.
Evet maalesef.
Böyle bir dünya yok ama insanlarımız o kadar kör, o kadar kafasız. Biliyorsunuz zaman, hakaret etmiyorum.
Ama hakaret etmeyin de.
Zamanında Az-, Aziz Nesin ne dedi? Türkiye'nin yüzde altmışı aptal dedi, adamı şey yaptılar. Az bile söyledi. Az bile söyledi yani. Artık milletler, millet çıldırıyor.
Bugünkü tespiti ne olurdu? yüzde elli ikisi mi derdi?
Yüzde sekseni doksanı derdi.
Bugün tespit etseydi yüzde doksanı mı derdi?
Evet, yüzde doksanı derdi. Arkadaş millet acından ölüyor. Bak acından ölüyor. Çocuklar öyle. Vitamin yok. Bir şey yok. İnsanlar sokaktan çöp topluyor, kağıt topluyor. İki üniversite bitirmiş çocuk. Sokakta kağıt topluyor. Kağıt. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir dünya da yok. Ama Allah herkesi ıslah etsin. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Herkes Allah ıslah etsin. Hadi görüşmek üzere.
Ya ben Atatürkçüyüm. Yani Atatürkçü olan bütün ideolojileri benimserim. Ama yani hakiki Atatürkçüler olsaydı Türkiye böyle olmazdı yani.
Değil mi?
Ben aklı, şimdi aklın egemen olduğu, aklın egemen olduğu, hukukun üstün olduğu, efendim mesela kuvvetler ayrılığının olduğu bir ülke istiyorum.
Anladım.
Şimdi Atatürk bize o dahi seçilmiş, hazır bir sofra bırakmış. Hem de öyle bir sofra ki çok muntazam, presentable bir sofra. Ama yiyememişiz, ağzımıza yüzümüze bulaştırmışız. Bütün giz, bütün refah, bütün güzellik orada saklı. O sofrayı yeniden getirebilirsek huzur buluruz. Getir, getirmezsek de durumumuz işler acısı yani.
Peki. Altı ok e, neyi temsil ediyor, neyi gösteriyor? Açıklaması, anlamı nedir acaba biliyor musunuz?
E, tabii e, hepsini teker teker de sayabilirim ama şu e, Orta Çağ'dan, Orta Çağ'dan e, Batı gelişmiş Avrupa düzeyine çıkışın e, temel kriterleri.
Zahmet olmazsa. Yani böyle aşağıdan yukarıya doğru ok var. O orta sahadan yukarıya doğru çıkış anlamına mı geliyor?
Hayır, hayır. Orta Çağ'dan, Orta Çağ yani yeni çağ, yakın çağ var ya.
Anlamadım. Yani bu yukarı doğru olan altı tane ok bizim işte e, alt, yukarıya doğru çıkışımızı mı sim, simgeliyor?
E, tabii, tabii ki, tabii ki.
Anladım.
Çağdaş ülkeler düzeyine. Hatta e, atamızın,
Orta çağdan e, yükseliş anlamına geliyor.
evet, evet, evet. E, çünkü e, bizim hiçbir şeyimiz yok ama sonuçta baktığımızda o petrol e, gelirlerinden, o daha sonradan ortaya çıktı, daha gelişmiş bir toplumuz.
Evet.
Bunun da temel sebebi Altı Ok, Atatürk ilkeleri.
Yani cumhuriyetçilik, devletçilik, milliyetçilik, halkçılık, devrimcilik. Eğer eksik söylediysem bilmiyorum.
Bir tane kaldı.
E, laiklik, laiklik son derece önemli.
Laiklik. Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Yani e, İran'la mukayese ettiğimiz zaman e, yani aramızda en büyük fark sadece laiklik. E peki onlar kalkınabildi mi? Hayır. Yani ekonomik yönden belki onların e, geliri çok daha yüksek olabilir ama toplumsal gelişmişlik düzeyi olarak bizden ileriye gittiklerini zannetmiyorum. Daha geriler.
Abi ben normalde hani Kürt bir insanım. Hakkari Yüksekovalıyım. Normalde diyorlar işte hani Kürtsün, H D P'yi savunman gerekir işte falan filan. Ben yirmi işte yirmi yaşındayım. İlk defa geçen sene işte bu sene için Cumhurbaşkanlığına oy kullandım. O da nasıl oy, oy kullandım? Biz buradan Van'a taşındık. Oylardan, seçimlerden bir iki ay önce. Oraya gittik. Benim hiç haberim yok. Geçen burada A K P standı vardı. Şeylerden, seçimlerden iki üç ay önce. Biz daha henüz Van'a gitmemiştik. Buraya geldik kız arkadaşımla beraber. Birisi geldi kolumun altına girdi. Dedik işte gel dedi, okuyor musun? Aa, maddi durumun, aile durumun nasıl? Anlattım her şeyi. Şu şöyle, şu böyle, okul hayatım yok. İşte okumaya, okumak istiyorum. Yani öyle bir şansım yok. Hani okuyamıyorum. Geldiler işte dediler ki T C kimlik numarasını ver. İşte verdim, imza atacaksın, imza attım, numara vereceksin.
Ne imza attı?
Bilmiyorum, boş bir senet imza attılar ama dediler ki bir hafta geçtikten sonra sizin eve işte bilmem ne Eğitim Bakanlığı'ndan gelip seni okula yazdıracaklar diye. Ben de inandım. Gittim, herhangi bir şey olmadı. Dediler seni ya ararlar ya da evine kadar gelirler. İşte adres hepsini verdim. Geçtik işte bir iki hafta falan geçti. Hiçbir şekilde ne, ne aradılar ne eve geldiler falan filan. Biz de buradan direktmen kalkıp Van'a taşındık. Van'dan Van'a taşındıktan sonra ikametgahı mecbur oraya almak zorundayız yani seçim kullanmak için. Oraya gittik, seçimi biz alamıyoruz. Hani hiçbir şekilde işte oylardan sonrasına kadar dedi. Şu an hani hiçbir işlem yapamıyoruz. İyi tamam dedik. Biletleri kestik, buraya geldik, oy kullanacağız. C H P'ye verecektik. Ben geldim buraya. Şeyde Güngören'de oturuyorum. Haznedar Abdi İpekçi Ortaokulu'nda seçimlerimiz orada. Çünkü annemin ablamın orada çünkü hani ben benim de oradadır. Hani aynı aileyiz. Gittim, benim seçimim yok. Hani yok öyle bir şey. Sandığım yok yani. Hiçbir şekilde E-Devlet'ime girdim, kontrol ettim, bu-, bulamadım. Üye olmuşum. Benim hiç haberim yok. Üye ol, üye yapmışlar beni. Gittim bunu sorguladım işte siz kendi isteğinizle yapmışsınız. Size işte imza atmışlar. Dilekçenin resmi var işte falan filan. Yani üyeliği iptal ettim. Geçim sıkıntısı da şu şekil. Biz Van'a gittik. Ben bir haftadır gelmişim abi buraya. Dedim ki bir ev bulup şey yapacağım. Çünkü hani seçimlerden öncesine kadar da ki-, kiraların hani üç buçuk dört milyardı. Ben dedim ki hani o kafayla geldim buraya. O kafayla geldim, dedim ki hani belki bir ev bulurum. Yani kafamı sokarım illaki bir yer. Geldim, kiralar on beş binden başlıyor. on beş bin işte bunun depozitosudur, emlak parasıdır. Adam bana diyor ki otuz dört bin lira. Ben şimdi tek başıma gelmişim. Hani öğrenci olsam hiçbir şekilde geçim şey yapamam yani. De-, bir ara seçimlerden önce işte doğru adam doğru zaman, yüzyılın işte bilmem efendisi padişah olacak.
Yani şu an gerçekten o ben mesela sadece kendimi değil, mesela ben zenginsem ben yine de konuşmak zorundayım çünkü halkım açken ben tok yatamam yani. Ben mesela şu an birisine desem A K P'liler mesela şu an bak benim abimin kayınpederi tekstilde, ben yedi yıldır İstanbul'da yaşadım. Tekstilde çalışıyorum, abimin kayınpederi A K P ya diyordu ki hani şu putperestler oluyor ya işte Tayyip Erdoğan haşa haşa Allah diyorlar, peygamber diyorlar. O kadar savunuyordu ki ben sırf hani Kürdüm diye, ben Kürdüm diye beni A K P işte şu şeyhlere inan, inanan bir şeydi. Şeye gidiyoruz işte Kur'an-ı Kerim dersine falan gideceğiz. Hani beraber sohbet falan yapıyorlar ya sofiler. Gidiyoruz A K P'nin ismi geçiyor. A K P şurada yemek verecek. İşte Allah devletimize zeval vermesin diye A K P işte Kur'an'da geçiyormuş. Bu, ben oraya gidince Kur'an'da geçiyormuş. Bunların hepsini çıktıktan yok hiçbir şekilde sormuyorum.
Hangi ayette sormadın mı?
Çünkü o konuda hiçbir bilgim yok. Öğrenmeye gitmişim.
Yok, öğrenmek için yani bu hangi ayette geçiyor?
He.
Bir anlatın da öğrenelim demedin mi?
Öğrenmek için gitmişim. Yok hiçbir şekilde sadece dinliyorum yani. Öyle hani bunlar diyor işte A K P üç saat sonra yemek hazırlamış Fa- e, şeyde Fatih'te. Dedi işte otobüs gelecek bizi alacak oraya gideceğiz dedi.
Fatih'te.
Aynen. Oraya baktım işte bütün sofiler hazırlandı falan filan. Benim abim de dedi ki gel eve gidelim. Eve gittik işte tartışıyoruz hani. Benle abim artık tartışıyoruz ya diyoruz ki böyle bir şey nasıl olabilir? Kur'an-ı Kerim'de A K P diye bir şey asla geçemez ya. Bunlar diyor ki işte Allah bilmem şöyle şöyle A K P'nin işte.
Ulan kardeşi kardeşi düşürmüşler be.
Vallahi abimle tartışıyoruz. E şimdi geliyorum görüyorum bak yemin ediyorum bu ayakkabıyı iki yüz elli aldım. Bak ilk geldiğimde buraya altı yüz lirayla Van'dan buraya geldim. Biletimi de sağ olsun bir tane abi kesti. Buraya geldim dedim ki hani bir şekilde çalışacağım hani bir yerde kafamı sokacağım. Kiralara bakıyorum yapamıyorum. İş yerlerine bakıyorum. E şimdi iş yerlerine gidip çalışsam bile abi vereceği maksimum minimum hani dedim on üç bin lira. Hadi on dört olsun. Kiralar zaten on beşin aşağısında bulunmuyor. E ben şimdi on dört bin lira da kendimden çıkaracağım ki eşyayı nasıl alacaksın abi?
Değil mi?
Eşyacıya gidiyorsun atıyorum bir kanepe ya küçücük bir kanepe alacaksın abi dört beş milyar. Sen şimdi onları nereden alacaksın? Şimdi diyorlar ki işte hadi ben önceden Tayyip Erdoğan'ı ben doğduğumdan beri sevmiyorum. Ben Kürdüm. Benim dilimi yasakladı. Benim bütün yasal haklarımı yasakladı. Ben onun için sevmiyorum. Peki daha geçenlerde AK Parti'ye oy verenler neden şu an hani nefret ediyor? Hep bize diyorlardı ya işte siz teröristsiniz, siz şöyle nefret ediyorsunuz Kürt olduğunuz için. Tamam ben Kürt olduğum için nefret ediyorum. Sen daha geçen sezon işte geçen sene A K P'ye oy verdin. Peki niye şu an gelip isyan ediyorsun? Neden yani? Birisi bana desin ki hadi sen, hani ben Kürdüm ben sevmiyorum onu. Sen A K P'lisin sen niye nefret ediyorsun şu an?
Eyvallah.
Şimdi şey olmasın Selahattin Demirtaş aynen Selahattin Demirtaş bir ara şey dedi.
Toparla.
Bir açıklamada şey demişti. Bugün A K P'nin yanındaki olanlar, A K P'yi savunanlar dedi bir zaman gelecek dedi.
Yarın en çok onlar sövecek.
En çok onlar nefret edecek ondan. Abi geldik mi o döneme? Ne kadar peki mesela aynen.
Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan.
Heh. Geldik onun sözünün üstüne abi. Şu an gerçi bak hani eski senelerin videolarına baksak A K P'li bir tane kadın var kapalı. Onun videolarını çok izledim. Geçen sene geliyor aynı Bakırköy'de ha. Bakırköy sahilinde geliyor diyor ki ben işte A K P'liyim işte Tayyip Erdoğan olmasa biz ekmek yemeyeceğiz, soğan yemeyeceğiz.
İki yıl sonra bir video çekiyor, diyor ki Allah belasını versin.
Doğru söylüyor ama. Ama o kadın şimdi doğru söylüyor çünkü e, gerçekten Tayyip Erdoğan olmasa ona kimse ne iş verir ne bir şey verir. Hiçbir mesleği, hiçbir icraatı, hiçbir me- e, şeyi yok yani. Gereksinimi yok yani.
Abi, ama bak şunu mesela diyorum. Mesela oy verdin ya. Sonra işte ar- perdenin arkasında deme. Ben oy vermedim. İşte sizi ben böyle yapmadım. Ya de ki ben verdim. Ben oy verdim. Şu an mesela bir tane yaşlı amca çıkıyor, diyor ki ben oy vermişim diyor. Ha diyor keşke vermeseydim. Bir tane amcayı dinliyorum, diyor ki ben uçak bile uçak ya işte dört ayda bu kadar işte dönüyorlar, istedikleri olmadı.
Daha dört ay geçti. E niye pişman oldular şimdi?
Tayyip Erdoğan'ın yüzyılın efendisi diye çok şey yapacaktı. Kiralara indirim, işte doğalgaza indirim, elektriğe indirim olacaktı. İşte yaşlılara, emeklilere zam yapacaktı. Ne oldu? Hani hiç kimse mutlu olmadı. Bugün herkes isyan ediyor. Mesela atıyorum mesela bugün abi yemin ediyorum bak daha yeni geldim şu köşedeki amcadan simitle şey aldım bak, meyve suyu aldım. Yani durumu söyledim zaten. Simitle meyve suyu kaç T L aldım? otuz T L para verdim. Ne zaman bir ara diyordu ya işte bir tane işte simit alın, bir tane çay, karnınızı doyurursunuz. Ya o simitin parası var, çayı var. Yani ne, ne- nereden getireceğim? Her gün otuz otuz versem çalışmıyorum da. E, sadece bir öğün ya düşünsen otuz T L hani hiç olmayanlar da var.
Bu sadece bir ön.
Bak ben mesela bugün bu haldeyim abi, kendime şükrediyorum. Benden daha kötüleri var. Hani Allah'a binlerce şükürler olsun. E diyor ki aç yok, memlekette aç yok. Yalan söylüyorlar. Abi ben hani herkes görüyor aslında, niye söylemiyorlar? Korkuyorlar işte Tayyip Erdoğan şöyle yapacak. Yapabilir de devlettir hani babadır işte hani artık onu peygamber yapmışlar. Şu an bir şey desen Silivri cezaevindesin abi. Şu an en ufak bir şey desen mesela artık millet isyan da etmeye korkuyor hani. Bir milletin elini ayağını bağlamışlar. Birisi bir şey dese Silivri cezaevinde. Annesi babası şu şekilde alır. Sabah şafak operasyonuyla alır. E millet korktuğu için abi ne bir şey yapıyor ne bir şey konuşabiliyor. Hiçbir şey yapamıyor. E mesela neden yani? Yani bir sebebi olması lazım. Diyorlar ki işte Avrupa bizi kıskanıyor. Abi Avrupa'da bak benim arka Afgan ya benim Afgan arkadaşım beraber çalıştık burada. Beraber yiyip içiyoruz. Bak çocuk Avrupa'ya gitti. Ya diyor ki ben neden daha önce buraya gelmedim? Diyor ki ben Türkiye'ye geldim diyor. Türkiye çok güzel diyordu. Ya Avrupa'ya geldim diyor. Lanet olsun Türkiye'ye diyor. Ya kıskansın yani biz ya nasıl kıskanıyoruz artık.
Eyvallah. Yorumladığın için teşekkür ederim.
Eyvallah.